Peker'den on bin dolar alan siyasetçiyi biliyorum dedi Süleyman Soylu. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de dedi ki elinde bilgi belge olan yargıya başvursun. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Mizahın babaannesi AK Parti'de yaşıyor, gidin elini öpün. Ciddi söylüyorum.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Mizahın babaannesi AK Parti'de yaşıyor dedik ya. Bu sözün sahibi Ayhan Sicimoğlu. Onu analım. Bu haberde pek çok kişiyi anmamız gerekecek. Çünkü bir yandan da mesela Erman Toroğlu'nun spor programlarında bazı yorumları var. Onu da seviyorum. Ya bu iktidar bizimle röportaj mı yapıyor? Bu milletle. Hakikaten cuk oturuyor yani. Bu nedir arkadaş? Peker'den on bin dolar alan siyasetçiyi biliyorum diyor AK Parti'nin İçişleri Bakanı. AK Parti'nin sözcüsü de diyor ki elinde bilgi belge olan yargıya başvursun. Şimdi rejiden dediler ki ağam bizimle eğleniyi de diyorlar. Ya çünkü aklımızı oynatacağız arkadaş. Bu mudur? Budur abi. Bu. Ha bu arada tabii bir de şey var. Bu Sedat Peker'in AK Parti'ye destek mitingleri konusu var. Yine Sayın Çelik dedi ki biz onaylamıyoruz. Ya bu memlekette her kafasına esen miting yapabiliyor mu? Kim karar verecek? Bakın o sözün sahibi ya da yetkinin sahibi. İçişleri Bakanı veya AK Parti sözcüsü kendisi bu konuda konuştu. Biz onaylamadık. Peki o zaman İçişleri Bakanı niye buna izin verdi? Ya da kim izin verdi? AK Parti iktidarı değil mi? Düne kadar insanlı bu, bu, bu AK Parti'nin mitinglerinde veya AK Parti lehine mitingler yapması kabul edildiğini görüyoruz işte. Bu mudur? Budur. Yapmış. AK Parti onaylamamış. Nasıl yapmış? Adama sapkın dendi, şu dendi, bunlar. Ben biz burada telaffuz edemeyiz söylenen şeyleri şimdi. Peki niye düne kadar yanınızda dolanıyordu? Niye adınıza miting yapıyordu? Ama biz onaylamadık. Biz onaylamadık. Bu ülke, bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence buradan şöyle bir sonuç çıkartmak lazım. Bu ülke bu kadar demokratik bir ülke. Bu ülkenin iktidarı onaylamasa bile miting yapılabiliyormuş işte, buyurun. Sayın Ömer Çelik bu mudur? Budur. Söyledi bunu.